Rüyada abdest alan birilerini görmek ilişkiye huzurun geleceğine, üzüleceğine ve pişman olacağına, huzurunu kaçıran ve rahatsız olmasına neden olan durumları düzelteceğine, zengin olunacak bir işe girileceğine, parasının üstüne para ekleyeceğine, çevresine karşı her zaman temkinli davranacağına, birlikte çeşitli işlere girileceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada abdest alan birilerini görmek zor bir işin altından sabrı sayesinde çıkacağına, girdiği işte çok üst mevkilere terfi edileceğine, sorunlarının ve sıkıntılarının çok yakın bir zamanda sona ereceğine, hastalıklarının düzeleceğine, uzun zamandan beri beklenen terfinin başka bir kişiye verileceğine, hayırlı olarak başlanan ve başta güzel giden bir olayda büyük bir talihsizlik yaşanacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada abdest alan birilerini görmek rüyayı gören kişinin sonradan çok pişman olup üzüleceği sözler sarf edeceğine, büyük kazançlar sağlanılacağına, kötü kişilerin haneden uzak tutulacağına, iş hayatında alınacak zaferler sayesinde rakiplerin geride bırakılacağına, böylece aralarındaki buzların eriyeceğine, kuruntularının ve hastalıklarının son bulacağına, şans ve bereket kapılarının açılacağına, tüpten bir anda küçük avuç içi kadar alevler çıkıyor. Hayal edilen her şeyin yakın bir zaman içerisinde gerçekleştireceğine, zenginliğe kavuşacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada abdest alan birilerini görmek kendisini üzen ve kıran kişilerden uzak duracağına ve çok daha rahat ve güzel günler geçireceğine, sevilen kişilerle tartışmalar yaşanacağına, aile hayatının gün geçtikçe daha kötü bir hal alacağına, bu sorunların aile hayatına yansımasından ötürü çok büyük tartışmalar yaşayacağına, yaşanan zararların ortadan kaldırılacağına, eline geçen bütün fırsatları ve yeteneklerini kullanarak işlerini daha iyi bir hale getireceğine, iş hayatında çok rahat edeceği bir çalışma ortaya koyacağına, bir sebeple rüya sahibinin neredeyse insanlara küseceğine işaret eder.